Merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir tarifim var. Bu tarif evdeki malzemelerle hazırlayacağınız basit bir tarif yine. Her gün günde iki fincan tükettiğinizde ciddi derecede metabolizmanızın hızlandığını ve kilo vermeye başladığınızı göreceksiniz. Kilo vermede etkili olduğu kadar aynı zamanda virüs ve bakterileri öldürmekte de ne kadar etkili olduğunu ve bu dönem sık sık tüketmemiz gerektiğini birçok uzman dile getirdi artık. Ve ben de tekrar tekrar söylüyorum. Bu dönem bu içeceği kilo vermek için değil sadece sağlık için de sık sık tüketmenizi tavsiye ediyorum. Bir tatlı kaşığı zerdeçal koyuyoruz yağlı bir sütümüzün içerisine. Yağlı bir süt olsun arkadaşlar. Çünkü zerdeçalın aktif hale gelmesi için yağ ihtiyacı var. Bir tatlı kaşığı zerdeçal ekledik. Tabi zerdeçalın aktif hale gelmesi için bir de içerisine karabiber koymamız gerekiyor. Mutlaka bir miktar karabiberle eşleşmesi gerekiyor zerdeçalın ve yağlı bir yapının. Şimdi içerisine biraz da karabiber koyacağız. Ve ne yapacağız? Bu sütü aygaza götürüp kaynatacağız arkadaşlar. Evet, bir çay kaşığı da karabiber ekledim. Eğer bir çay kaşığı sizi rahatsız ediyorsa yarım çay kaşığı koyabilirsiniz. Ama yarım çay kaşığından az olmasın. Zaten içimi inanılmaz rahat göreceksiniz. İyice karıştırıyorum ve bir taşım kaynaması için aygaza götürüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bir taşım kaynattığım sıcak zerdeçallı sütümü bardağıma döküyorum. Bunun içerisine ekleyeceğim iki bileşenim daha var. Bu iki bileşenle birlikte faydaları kat ve kat artıyor. Bir türlü kilo veremiyorsunuz, egzersiz yapıyorsunuz, diyet yapıyorsunuz ama depo yağlarınızdan bir türlü kurtulamıyorsunuz. İşte bu içerisine koyacağımız bu maddeler sizin depo yağlarınızdan kurtulmanıza fayda sağlayacak aynı zamanda. Hindistan cevizi yağı bir çay kaşığı. Şimdi benim kaşığım biraz büyük olduğu için yarım tatlı kaşığı gibi koydum. Bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağına ihtiyacımız var. Vücudumuzdaki yağları yakmak için sağlıklı yağlara ihtiyacımız var. Mutlaka bunları tüketmemiz lazım. Bir tatlı kaşığına yakında organik bal. Mutlaka organik, bildiğiniz bir bal olsun arkadaşlar. Evet, bunları karıştırıyoruz. Sıcak kaynar sütü döktük ve içerisine bu malzemeleri koyduk. İyice homojen bir yapı hale gelene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra bunu sıcak halde tüketiyoruz. Günde iki fincan arkadaşlar. Sabah ve akşam olabilir. Belli aralıklarla belli saatiniz olsun. O saatlere çok şaşmamaya çalışın ve günde iki fincan tüketin. Hem yağ yakımı sağlarken hem de şifa bulun inşallah. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Herkese afiyet, şifa olsun. Lütfen beni takip etmeyi, videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.